Evet arkadaşlar, geldiğimiz noktada e, diğer kiliselerden e, ben bahsetmiştim. E, hemen orada e, bir kilise olduğunu söylemiştim ve alt tarafında bir küçük kilise e, vardı. E, o dönemde de insanlar e, kiliseleri dönem dönem e, statülerine göre ayırmışlar. Ve bu geldiğimiz e, en büyük kilisesi Kuzey Kutsal Agora Kilisesi. E, ve buranın devamında e, bu kilisenin e, zaten e, uzaktan baktığımız zaman e, sütun yapıları falan diğer kiliseler şeylerden, e, tapınak alanlarından e, daha ihtişamlı durmaktaydı. E, dolayısıyla e, bu kilise e, bahsettiğimiz gibi Hristiyanlıkta çok önem taşıyan kilise yedinci yedi kiliselerden bir tanesi olduğunu ben size e, diğer videolarımda söylemiştim. Hemen e, bu kiliseye doğru yürürken ön tarafımızda e, şu an günümüze kadar gelebilmiş olan sadece e, bu merdivenler var ve bu kilisenin birçok girişi vardır. Bu onlardan e, bir tanesi. Bu alan e, çok büyük bir alan ve burada da şu an kurtarma kazıları, çalışmaları e, muhtemel devam ediyor. Ve kurtarılmış alanlardan e, bakın yine kilisenin diğer bölümlerinden e, bir tanesi. Burası yaklaşık e, bu kilisenin büyüklüğü bir dönüm, e, pardon düzeltiyorum, bir on dönüm, e, on beş dönüm bir arazi üzerine oturmuş. <laughs> Burada kilisenin e, anlatan açıklayıcı bir tabelası var. Kilise Kuzey ve Batı tiyatro arasında kalan e, Kuzey Kutsal Agora olarak adlandırılan kompleksin kuzey e, portikleri üzerinde yer alır. iki bin iki yılına kadar yapılan tarımsal faaliyetler ve kilisenin taş ocağı olarak kullanılması nedeniyle temel duvarları haricinde üst duvarları sökülmüştür. Buradaki tabii alınan taşlar yine günümüz insanlarının ev yapmakta kullanmak için söküp götürmüşler. Ve dolayısıyla e, Kuzey Kilisesi traverten bloklardan doğu batı yönlü dikdörtgen e, forumlu ve üç e, nefli bazikal planlı olarak inşa edilmiştir. Her üç nefin doğu ucu apsisle kapatılmıştır. Yapı dahil e, yirmi altı çarpı kırk yedi nokta altmış metre ölçülendir. Ana apsisin, yani ana apsis dediği burada izah etti, ayin yapılan e, insanların toplandığı alandan bahsediyor. Mekanların güneyindeki Diakon olup burası kutsal eşyaların saklandığı bölümdür. Kiliselerde bahsettiğimiz o bölümler kutsal, e, onlara göre kutsal olan eşyaların saklandığı bölümlerdir. E, kuzeyde yer alan Protest Adası ise ekmek ve şarap başta olmak üzere aynı hazırlık mekanıdır.
Yani yönümüz, ben şuradan ifade edeyim. Şu anki yönümüz yani kuzey cephesi buralara düşmekteydi. Dolayısıyla buralardan bahsetmekte. Nişler merkezi apsisinin güney ve kuzey apsislerin kesiştiği noktalarda yapının doğu duvarlarını ve kuzey ve güneyine simetrik bir şekilde yerleştirilmiş olup hem kiliseye girişten önce temizlenme, yani ne bahsetmiştik? Arınma havuzları. Hemen hemen her kilisede arınma havuzları, vaftiz havuzlarının olduğunu söylemiştik. Ve zaman zaman da bunlar ufaklı ya da büyüklü kiliselerde önümüze denk gelmektedir. Doğu portik gezinti alanında dolaşanlara hizmet verilmiş olmalıdır diye düşünmekteymiş. Yapı milattan sonra dört yüz doksan dört yılı depremi arkasından yapılmış olup milattan sonra yedinci yüzyılın başında meydana gelen İmparator Fakos milattan sonra altı yüz iki altı yüz on döneminde depreminde tekrar burası yıkılmış ve e, yapı kalıntıları ortadan kalkmış. Hemen e, buranın devamında dediğim gibi kurtarma kazıları devam etmekte. E, alanı şu şekilde göstermek istiyorum. E, şurada açılmış bir alan dikkatimi çekmekte. Bu kilisenin de gene ana mahzenleri, ana tünelleri, e, geçiş noktaları illaki vardır. Tabii bunlar gün yüzüne çıkmamış. E, burası kurtarma kazısı yapılan alanlardan bir tanesi. E, hemen birlikte buranın bir yapısını inceleyelim. Evet. E, şurada gördüğümüz gibi e, bu alanda kurtarma kazısı çalışması başlamış ve burada e, kesme bloklar var. E, burası yüksek bir ihtimalle e, sütunların çıktığı yer. Yine burada da e, bir bina kalıntısının, yani kilisenin devamının e, sütunlarının olduğu noktalar vardır ama kurtarma kazısıyla sadece şu an e, buralar kurtarılabilirmiş. Ve bahsettiğim gibi bu kilise yaklaşık on beş dönümlük bir arazi içerisine oturtulmuş. E, bölgenin en büyük kiliselerinden, daha doğrusu Hristiyanlığın e, en önemli kiliselerinden bir tanesi diye e, diğer videolarımda bahsetmiştim. E, burada yine bu taş birikintileri kilisenin e, arkeologlar tarafından yine bir minyatürü oluşturulmaya çalışmış. Fakat e, şu an e, tamamlanmamış. E, buranın devamında Buranın devamında kilisenin ana sütunlarını görmekteyiz. Ve bu hani statülerden bahsettiğimiz için bir işçilik, bir ihtişam söz konusuysa orası daha kutsal, daha önem arz eden noktalardan bir yer olduğunu ben sizlere defaten bahsetmiştim. Yine de yine burası da aynı şekilde ana şehrin diğer sütunlarına baktığımız zaman buradaki sütunların daha böyle ihtişamlı ve yüksek binalar olduğunu Görüyorsunuz. Ve şu alan, e, burası restorasyon çalışması yapılmış. Burası ana, ana alan e, kilisenin yürüyüş noktası. Yani insanların kiliseye geldiği noktalardan ve ayine başladıkları noktalar. Hemen arka taraflarında, şu arka taraflarında kilisenin devamı olan noktalar. E, burası gerçekten çok büyük bir kiliseymiş. Ve diğer Anadolu'daki gördüğümüz kiliselerden çok farklı. Yani Hristiyanlar için e, niye bu kadar önem arz ettiğini E, tabii ki buraların yapılarını gördükten sonra e, anlamaktayız. Ve hemen e, bu yolu devam ediyorum. Yine e, bu kilise içerisinde de oluşturulmuş e, döşeme taşlar, tonoz yapıyla yapılmış olan e, taş yapılarını görmektesiniz. Ve hemen <laughs> şu önümde görmüş olduğunuz e, sistemi e, bir süsleme satan logar kapağı olarak kullanılmış. Yine döneminden kalan e, bir sistem bu. Hemen içerisinde iki tane e, oyuk var. Bu taşı kaldırıp herhangi bir tıkanma, temizlenme olduğu zaman e, müdahale edilebilmek için yapılmış olan bir sistem. E, ve bunun akabinde buradan gelen yan suları bir noktada biriktirmek için ve kanalizasyonu aktarmak için e, yine yaptıkları şu sistemi e, görmekteyiz. Antik çağ dönemindeki insanlar da yine kanalizasyon sisteminde e, şu, şu an günümüzdeki gibi farklı bir sistem e, kullanmışlar. Fakat e, biz bunu teknolojik araçlarla yaparken o dönemler, o dönemdeki antik insanlar bunu bir çekiç, bir muğurcuna e, bu sütunları ve bu binaları oluşturmaktaydı. Ne kadar bir zaman alacağına, e, ne kadar bir enerji, efor sarf edileceğini artık oradan düşünebilirsiniz. Ve yine kiliselerde bahsettiğim noktalardan bir tanesi vaftiz havuzlarından bahsetmiştim. Arınma havuzlarıdır bunlar. E, insanlar buraya girerken e, temizlenip e, ibadetlerini yapabilmek için e, bu suyu kutsal, e, papazlar tarafından kutsanır e, ve bu suda arınırlar. Ondan sonra kilisenin ana alanına giriş yaparlardı. Ve bu kilisenin e, baş giriş noktası zaten e, kuzey cephesi diye bahsediyordu. E, ve giriş, e, biz aslında şu an ana merkezden şu an giriş tarafına doğru ilerlemekteyiz. Ve burada mermer sütunlar ve taklar şu şekilde göstereyim kullanılmış ve çok ihtişamlı bir yapıya sahip olmakta burası. Evet değerli dostlar, ee, bu kiliseyi anlatırken e, yine hemen kilisenin etrafında e, yine bahsettiğim gibi o toprak yapılarını çokça e, özellikle denk geldikçe izah etmeye çalışmıştım. Ve yine o toprak örneklerinden e, burası kurtarma kazısı yapılmış toprak örnekleri ortaya çıkmış. Hemen e, orta kısmında şöyle göstermek istiyorum. Yine buradan e, küçük taşlar kullanarak bir döşeme e, yol yapılmış.
Alana doğru. E, burası törenlerin e, aynı zamanda kilise olarak kullanılıyordu ama aslında burası törenlerin geçiş noktalarıdır. Yani tören geçiş noktalarıdır burası. İnsanlar o, o dönemde bu amaçla kullanıyorlardı. Ve e, bu gördüğümüz mermer sütunlar yapılırken e, çok e, büyük bir zaman ve işçilik isteyen bir durumdu. Dolayısıyla bu kadar işle, ihtişamlı yapılarını, e, yapıların altında emin olun e, hep bahsediyorum, e, çok insanlar, çok köleler ezilmiştir ve hayatlarını kaybetmişlerdir. Bu alandan çıkarken hani bahsettiğim gibi burası e, kilisenin giriş noktalarından bir tanesi. Yine ön taraflarda kiliseye ait yine e, ayin yapılan, günah çıkartılan e, noktalar vardı. E, burası çevre e, şehirler tarafından da yoğun olarak kullanılan kiliselerden bir tanesi. Kurtarma kazısını burada bitirmişler ama normal şartlarda bu yolun devam etmesi lazım. Bu yolun devam ederek kilisenin ilk giriş noktasına ulaşması lazım. Fakat şu an toprak altında gün yüzüne çıkartılmamış. Hatta yerlerde de o dönemden kalan noktaları görmekteyiz. Yine bu geldiğimiz zaman kilisenin devamındaki diğer binalar buraya hani medeniyetler değişikliği olduğu için gelen diğer medeniyetler bunları bazı noktalarda E, yapı taşlarını kullanım amaçlı olarak e, tekrar sökerek kendi amaçları için kullanmışlar. Ve bu alana e, geldiğimizde şurada e, bu kısımda bahsettiğim gibi ana tapınak alanıydı. E, tapınak alanının şu gösterdiğim kısmı, o kapı e, soyluların e, geçtiği ve girdiği noktalar. Halkın e, girdiği ana cadde üzerindeki tapınak yolunda zaten ben sizlere göstermiştim. E, buralar restorasyon edilmemiş. Buralar o dönemden e, yine kalmış. E, bakın yine sütun kaidelerinden günümüze kadar gelmiş olanları var. E, ben hemen e, buradan devam ettiğimizde e, şehrin ana yoluna giriyoruz. Ve şurayı çok merak ediyorum. Orayı ben e, size anlatmak istiyorum. Binanın yapısına bakarak anlayamadım ama e, burada bakın e, burada bir açıklama tabelası konmuş. Burası da yüksek ihtimalle neymiş? Yeşillerin e, Jokey Kulübü binasıymış. Allah Allah.
Septimus Severus e, Napamon'un kuzeyinde erken Bizans döneminde tarihlerinden biriyle bağlantılı üç mekandan oluşan yapı kompleksidir. Yani buradan anladığımız nedir? Ee, oranın e, bahsettiğim kiliseyle ve diğer alanlarla e, arasında dönem farkı var. Yani medeniyet farkı var. Ondan dolayı hani biraz önce gelirken medeniyetlerin e, birbirine üstüne binmesini anlatmıştım. Ve bu örneklerden bir tanesi. Neden bu dikkatimi çekmişti? Çünkü oraların taş yapısıyla buraların taş yapısı arasında farklar vardı. Bizans biraz daha kalitesiz işçilik yaptığı için buranın taş yapısı benim dikkatimi çekti. Ondan dolayı ben buranın ne olduğunu bir an anlatmakta tereddüt çekmiştim. Ne diyor? Jokey Kulübü binası, yani at binicilerinin kulübünün olduğu bir binaymış. Batıdan doğuya doğru avlu dikdörtgen planlı oda ve kuzeyinde ise kazısı tamamlanmış. Doğu batı doğrultuda değer odalarında oluşur. Tam net ve gerçek bir bilgi vermemişler. E, genç antik çağ çeşmesi yer alır. Köşelerinde e, parapet babaları çıkıntısı olan traverten yekpare üçgen panelden çeşme havuzu oluşturulmuştur diyor. Buranın iç yapısını şöyle bir gezelim birlikte. Evet, e, burada da yine o dönemden kalma sütunlar var. Bakın bu mermer sütunlar. E, emin olun bunlar Bizans'a ait değil. Bizans'a ait olan e, bu traverten taşlardan kesilmiş olan taşlar. Dönem farkını zaten buradan anlayabiliyoruz. Hemen akabinde yine e, hemen hemen her giriş noktasında bu arınma havuzlarını, temizlik havuzlarını zaten sık sık görmekteyiz. Ve buranın devamına geldiğimizde bakın e, böyle merdivenli bir alan yapılmış. Yüksekçe bir yere çıkılıyor. Ve buradan e, bir odaya geçiş yapılıyor. E, burası dediğim gibi birçok odadan oluşan e, bir alan. E, burası Jokey Kulübü, kulübü ise yani insanların e, sosyalleştikleri noktalardan bir tanesi. Dolayısıyla o dönemde de insanlar, antik dönemde insanlar bir araya gelerek e, sohbet yaptıkları, sohbet yaptıkları e, ve oturup sosyalleştikleri alanlar. Bakın buralar oturma noktaları. E, yine birçok e, videomda bahsettiğim gibi e, burası e, bu alanın çöp çukurları diye bahsettiğimiz noktalar. E, ve bu bir bina yapı kalıntısı, yani bir duvar e, sisteminden kalan ve sütun kaidesi.
Buranın devamında giriş noktasına bakalım. Ve hemen hemen şu noktada e, hemen şu noktada bakın e, burası e, binanın ana giriş kapısı. Ve e, buranın devamında da birçok yerler var. Laodikya'nın gezisi bayağı uzun bir zaman aldı. Ve buraları e, hep birlikte gezeceğiz. Yine buralardan bir giriş alanı oluşturulmuş. E, burası bakın antik dönemde, yani gittiğimiz bölgede dikkatimi çeken noktalardan birisi. Burası çok dar bir yapılmış bir alan. Yani burada bir insanın oturması veya yaşaması mümkün değil. E, dolayısıyla e, buradan bir at geçirilerek e, ya atın atların nallarının çakılması ya da e, atı tedavi ettiği amaçla e, ürküp kaçmaması için dar bir alana sokularak tedavi edildiği noktalardan e, bir alan e, geldi ve burayı anlatmak ihtiyacı da duydum. Buranın, bu caddenin devamında e, yine geldiğimiz nokta e, Laodikya'nın ana caddesi. Yani şehrin ana caddesine yine çıkıyoruz. E, buralar sokaklar birbirine bağlantılı bir şekilde yapılmış. Hemen ön tarafında e, şehirden kalan yine e, taş sanat eserleri bulunmakta. E, hemen orta şu gördüğümüz noktada yine ayinlerin yapıldığı e, bir nokta. Orayı da anlatacağım. E, şöyle uzaktan göstereyim. Burası şehrin ana giriş e, ve şehrin ana çıkış noktalarından bir tanesi. E, şu bölgeyi de ben size anlatacağım. E, bakın e, bu noktalar da yine tapınak alanlarıyla ilgili olan yapılmış olan noktalardır. Antik çağdaki önemli insanlar e, dini inançlarına çok dikkat eden e, ve tanrılardan korkan insanlardı. Dolayısıyla e, bu tapınma işlerini hemen hemen evlerinde dahil olmak üzere yapmaktadırlardı. E, burası bir anıt taşı. Nedir burası? Yine bir e, tanrıçaya, bir ki örnek veriyorum, e, Laodikya e, Frigya'nın uzantısı bir şehir olduğu için dolayısıyla e, Kibele tanrıçası, ana tanrıça e, idolü yine e, onlarda da devam etmiş ve aynı şekilde birçok medeniyette e, Kibele inancına devam etmişlerdir. Ve burası da yine e, bir e, anıt olarak, yani merkezi nokta olarak yapılmış e, ve tanrıçalara sunak olarak e, yapılmış bir alan. Hemen e, karşı tarafımızda daha ihtişamlı bir yapı var. E, burası da e, yüksek muhtemelen Bizans döneminden kalandır taş yapısına bakacak olursak.